Yüzyıllardır medeniyetlere beşiklik etmiş topraklarda, şimdi göklere uzanan yeni bir destan yazılıyor. Türkiye'nin göklerdeki geleceğini şekillendirecek, gücünü çelik kanatlarında taşıyan bir mühendislik harikası. Kaan. Bu, sadece bir savaş uçağı değil, bir milletin azminin, teknolojik bağımsızlık arzusunun ve stratejik özerklik vizyonunun somutlaşmış hali. Türkiye'nin Milli Muharip Uçak Programı kapsamında geliştirdiği ve Kaan olarak adlandırılan beşinci nesil savaş uçağı, ülkenin savunma sanayi yeteneklerini ve stratejik özerkliğini ileriye taşımayı hedefleyen en iddialı projelerden biri. Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda Türk Havacılık ve Uzay Sanayi ana yükleniciliğinde yürütülen program, önemli kilometre taşlarını geride bıraktı. Prototipin ilk ve ikinci uçuşlarının başarıyla gerçekleştirilmesi, programın somut ilerlemesini göstermekte. Şu anda prototip test aşamasında olan Kaan'ın Türk Hava Kuvvetleri envanterine iki bin yirmi sekiz yılında girmesi hedeflenmekte.